Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl abdest almayı öğreteceğim. Hadi şimdi başlayalım. Önce arkadaşlar bir gözlüğümü çıkartayım. Ellerini üç kez böyle sarıyorsun. Ellerini üç kez işte. Sonra üç kez yap. Sonra yüzünü üç kez suyla sar. Böyle. Sonra burnunu da biraz sar böyle. Sonra da böyle kollarını sarıyorsun. Sonra saçını bir kere böyle saracaksın. Sonra kulağını bir kere sarıyorsun. Sonra ayağını işte ayağını alıyorsun işte sarıyorsun veya istediğin yapıyorsun ama üç kez yani. İki ayağında olmalı. Arkadaşlar şimdi siz ezberleyin onları. İşte yani sonra belki namaz kılmayı biliyorsan abdestle kılmalısın. İşte hadi güle güle, abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Hadi güle güle.